Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçilerini deneyeceğiz. Doğru mu yalan mı ben bilmem. Doğruysa linkini bırakırım. Değilse ben bırakmam. Arkadaşlar fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ben girdim arkadaşlar buradan. Bakalım ilk şeyimiz bu. Cart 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 cart. 100 Türk takipçi 25 TL. İstemez kardeşim. Arkadaşlar ben bir yeni hesap açıp da geliyorum. Açtım ben arkadaşlar YouTube YT001. Arkadaşlar ben burada bir şifre gireceğiz şimdi. Profil resmi kesin olması gerek bak. Söylediğim gibi bak şurada profil resmi var, o kesin olması gerek. Ben burada şifrem falan gireyim, bir dakika kullanıcı adını gireyim de. Bir dakika küçük YouTube YT 01. Ben şifreyi girip de geliyorum arkadaşlar. Girdim şimdi arkadaşlar. Bakalım girecek mi girmeyecek mi? Arkadaşlar sizden tek şeyim, kendi hesabınızla girmeyin. Bak direkt çalıyorlar. Ben o yüzden sahte hesapla girdim. Hadi ya. Arkadaşlar gelene kadar siz de videoya like atıp beğenirseniz, pardon <laughs> beğenip abone olursanız sevinirim. Yok gelmiyor. Kandırdı. İşte sevmiyorum böyle. Fantastar. Bunda arkadaşlar sıra şimdi. Şuna bak. O da girmiyor. Deneyelim. Bakalım. YouTube NT 001. Ben şifreyi girip geliyorum. Girdim ben. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum şu anda. Girdim herhalde. Bekleyin arkadaşlar 5 dakika ya. Girdim ben, bakayım girecek mi?
<clears throat> Ha, girdi. Hiçbir zaman. Aa, bak şimdi. 50 takipçi. Hangi hesaba? Benim hesaba gönder abi. Arkadaşlar siz de istiyorsanız yazın, gönderin. Şu anda giriyor. Arkadaşlar fazla uzatmıyorum ben istiyorsanız. Bunu göndersin. Şurası %150 olsun. Geliyorum ben. Arkadaşlar 150 oldu. Böyle bir şey vardı ama ben bir bakayım. Geldi mi gelmedi mi diye. Geldiyse ben kesin linkini bırakırım. Gelmiş de 150 tane değil 30 tane. Çart çart çart. 71 kişi. Aynen. 2 320 ile. Tamam doğru. Okey okey okey. Bakalım başka ne var. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Saati görüyorsunuz, 6 olacak. Bir like atıp abone olursanız sevinirim ya. Kaç saatten beri video çıkması için bekliyorum. Yapıyorum, video çok. Video silinmiş. Ha bu arkadaşlar başlayın. Şöyle. Orada durdurup tek tek yaparsınız arkadaşlar ya, hesap sağ kalırsa. Çünkü ben yanlış arada tekrar. Do U S D 2 girdim. Okey. Buradan ne şey çıktı. Bakalım gelecek mi 40 tane.
Ulan beni bekletmese iyi olur yani. Hemen göndersin. 351 arkadaşlar. Şuraya bak. Şuraya. 351 takipçim var. Arkadaşlar bir de bana Instagram'a şey yaparsanız, takip ederseniz. Şimdi burada story izlenme, video izlenme. Tamam, video izlenmeyi de yaparım. 70 tane gitmiş. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi bir dakika. Geldim, ona da bakalım. Bakalım 7 tane gelmiş. Oha. Ben bunu koymam. O şeyi koymam. Arkadaşlar şunu da bir şey yapsak ya. Denesek. Hadi. Ben 2 saat girdim. YouTube YT001. Okey. Şifresi aynı da arkadaşlar. Son değişik. Okey. Şimdi story izlenme. Ne gönderiyor? Kaç izlenme sayısı? 8 9. Gönder. İyi öğrendim. Bunu göndersin de ben geleceğim arkadaşlar. Bitti. Bir girelim bakalım şimdi. Şimdi bunu buradan atalım. Açtım mı? Aynen. Bir bakalım. Gönderdim mi göndermedim mi? <clears throat> İzlenme ya bu. Şimdi sıkıntı yok.
Aga be gelmiş. Beyler ben bunu koyarım bu siteyi. Ben bu siteyi koyarım. Aa, geçmişten görebiliriz. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar bu videonun buraya kadarmış. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bu tür videoların gelmesi için dediğim gibi beğenirseniz ona göre atmaya devam ederim. Oyun videosu istiyorsanız da sıkıntı yok, oyun videosu da atarım. Şimdi ben bir yatayım arkadaşlar, saate bakın. 5-6 olacak. Seviliyorsunuz. Bay bay.